Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilardo oynuyoruz. Çevirme hakkım üç. Spin çevireceğim şimdi. Bakalım ne çıkacak. Reklamlarda sansür koyacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. iki yüz elli tane pin verdi daha demin. Bakalım şimdi ne verecek. Yine mi iki yüz elli tane çip verdi? Daha demin pin dedim lan yanlışlıkla, kusura bakmayın. Bakalım ne çıkacak. Güzel bir şey çıkar. İnanıyorum. Hadi beş yüz, tamam ya, beş yüz beş yüz. Yapacak bir şey yok. Param yok. Birebir oyna dedim. Binlik ödül var. Ona giriyorum hemen. Ha, şurada kasa varmış, açalım hemen. Ha, bir şeyler geldi. Bunu da açmaya başladı. üç saati varmış. Binlik. Şimdi top bizdeymiş. Topu şöyle şuraya getireceğim. Şuna full bütün gücümle vuracağım. Bir tane girdi. Bir tane daha girdi. Tüh be. Yani güzel top atamadım. Daha güzel alsaydım keşke. Şimdi ben haritaya baktığımda çizgili toplar atmak istiyorum şu an. Tamam mı? Şimdi ben çizgili top diyecek. Değil mi? Sen çizgili topsun sen diyecek. Şimdi çizgili top bensem. Tövbe tövbe. Sinirim bozuluyor ya. Tamam, bunu hızlı atsam. Hayır ya, bir tane bile girmedi. Hayır, o girmesin, tamam. Şu an aşağı <laughs> tarafta hepsi adamın resmen. Atma. Heh, aynen. Hayır, hayır, düşündüm ettim. Vuracağım mı onu? Hayır. Hayır, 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 yapma. Etme. Yapacak bu arada. Beceriksiz ya. Tövbe. Allah'ım ya. Dur şimdi şunu şura. Bak. Şöyle. Bu bir. Dur orada. Dur orada. Sonra. Onu boş ver. Onu da boş ver.
Girdi. <laughs> Girdi. Şansa bağlı bir şeyler yapıyoruz. Aga. Bunu da yapıyorsak artık. Siyah topu geçirdim ya. Öf. Bitti, kaybettik. Yapacak bir şey yok. Şimdi bakın. Buraya bütün gücümü atıyorum, tamam mı? Bir tane bile girmedi. Hayır, siyah girdi. Ay ne siyah ya. Tam çizgisiz girdi bir tane. Aşağıdakini gör. Tamam. Şöyle bir tane daha. Hayır, siyah girme, girme lütfen. Heh, tamam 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 tamam. Uf, ölümden döndük resmen ya. Bu girecek. Şöyle. Sakin. Şimdi adamın atabileceği toplar şu üstte yeşili atacak büyük ihtimal. Alttaki maviyi dener, dener mi? Dener. Onu atar mı? Atar, bence atar, yapar o. Ha, yeşil yeşil yeşil. Attı ki. Adam kazanacak gibi. Kazanmayacak daha, dur, öndeyiz. Bence biz kazanacağız. Atar mı? Atar. Sen vur, atacaksın. Hadi. Kendi topunu attı. Ay be, aynen öyle, kendi topunu attı. O zaman ben şöyle şuraya aldım, tamam mı? Çok kötü yere aldım galiba. Şöyle azıcık biraz. <laughs> Ya. Şunların enerjileri var değil mi? Bunların enerji diye bir şey varmış. Şimdi fark ettim, ben yeni öğrendim onları. Enerji bitince oynayamıyoruz. Oğlum biz ikimiz de botuz bununla ya. Adam galiba bende dalga geçiyor. Çok hızlı oluyor. Hayır ya. Kendi topumu da attım. Adam <laughs> hayır hayır yapma. Ya. Oğlum adam harbi ben küçük altı yaşındaki çocukla aynı maçı oynuyor olabilirim şu an ha. Ama bu daha sakin oynuyor. Tüm gücüne vurdu. Helal olsun. Bir topu daha gitmedi onun. Ha, gitti. Tamam. Atar mı? Bütün gücüyle atsa olmaz. O atamaz. O, o atamayacak. Evet. Adamın attığı yere bak ya.
Böyle atarım ben. Hep kendi topumu atıyorum bak. Kendi topumu atmasam her şey daha güzel olabilir. Adamla botluk yapıyor. Bakalım hadi. Attı. Oğlum çok şanslı. Aa, ben de çok şanslıyım ya. Hadi. Atamadı onu. Yukarıdakine odaklanacak ya. Vur koçum. <laughs> Ben vur deyince vuruyor lan. Şimdi. Profesyonel bir insan olduğum için. Şu an yapabileceğim şeyleri asla denemeyin. Hayır ya. Onun oradan girecekti de o. Tek top kaldı, onu atmam <laughs> lazım. Ha, hala sıra bende mi? Oğlum ben direkt önüme çıktı ki vurasım geldi, o yüzden vurdum, yoksa atacaktım. Diyor adama emoji falan gönderiyor. Tüh. Atar ya. Bir tane yavaş azıcık biraz. Hadi. Adam ya. Siyah atmadı. Tüh. Ben daha mesaj atamıyoruz mu? Mesela sen iyi deneme. Haha. Az kal iyi oyundu. Özür dilerim, gitmem gerekiyor. Güzel Güzel atış. Güzel atış. Dalga geçer gibi. Evet. Şu an yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Hayır ya. <laughs> Yapabileceğim en kötü şeyi yaptı. Olsun, adamın daha üç tane şey var. Benim iki tane kaldı galiba. Kazanırsam iki. Atarsın. Atamazsan artık sil oyunu git. Ee, oğlum şurada çok top kaldı. Hadi lan yaparsın, inanıyorum. Hayır deneme. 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 Deneyecek. Yapacak bunu. Hayır olmaz o. Siyah topu da atmadı öf. Daha demin siyah topu atıp kaybettik. Tamamen de şansa attık onu. Bu açıyla atarsam ne olur? Atamadım yine ya. Oğlum hiçbir şey yapamam. Doğru zaman değil şu an. Güzel hamle denk gelmedi ki.
O kahverengi atar mı? Vur bir tane. Şimdi ben buna ne diyeyim ya? İşi gücü benim işimi zorlaştırmak. Ben bunu böyle atarım. Şöyle. Abi öyle bir atıyor ki ya. Oğlum bak harbi biz döngüye girdik. Döngüye girdik adamla. Şükür. Cep seç dedi. Nereye atacaksın diye. Oraya atmazsam saymıyor. Sonunda kazandık arkadaşlar. Yaklaşık sekiz dakikalık bir uğraş sonunda kazandık. Şu anda oynayamam dedi, çıktı gitti. Ahmet kardeşimiz bakalım neler yapacak. Bol şans diyebiliyor mu? Bol şans. Hadi. Atar ya. Yarım saattir anca atıyor ama. Bu arada kazanacak. Tamam, iki tane çizgili attı. Düz renkli toplar benim. Kendi kar-, karına oynuyor. Kendi kazanmaya yönelik oynuyor. Onu at, atma lan. Arkandaki mavi odaklanacak. Belli zaten. Tam onu atar şu an. <laughs> İnandı atacağına. Bana yapacak bir şey mi bıraktı? Bana yapacak bir şey bıraktı mı sizce? Attım değil mi?
Tamam. <laughs> Şu üst, üste nasıl gireceğim? Hadi hakkını helal et. Tüh. Hep adamın iyiliğine yaptık bir şeyler ya. Ya ne bot adammışız ya. Şimdi şurada benim bir mavim var. Onu oynayamıyorum. Tamam. Hayır. Tamam. Evet. <laughs> Hep adamınkinler girse. Hep adamınkinler yani. Bana hiçbir şey olmamışsın. Öf. Atıyorum. Atınca da adamın iyiliği için atıyorum yani bildiğin. Hep adama kararı var. Al şu an <laughs> beraber bir tane attı, berabereyiz. Al. Sarıya atacak. Sarıya at oğlum, ne uğraşıyorsun? Oğlum denemeyeceksin bunu değil mi? Al bir tanesi topu kaldı. Onu da atar her türlü bence. Şu an atacak bu arada. Her türlü bakayım. Evet, her türlü atı, atı, atıyor olması lazım. Çok bilerek mi yaptı? He. Süresi bitti galiba lan. O yüzden vuramadı. Aga be. Siyah top atar mıyım? Atarım mı? Atamayacağım büyük ihtimal. Şöyle. İyi oynadın diye mesaj atayım. Evet arkadaşlar. Bu oyunda böyleydi. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Hadi bay bay.